Ünlü sanatçı Haluk Levent, sosyal medyada hakkında çıkan öldü haberlerine isyan etti. Bu tür haberinin kendisini ve ailesini zor durumda bıraktığını belirten ünlü sanatçı, sosyal medya platformlarına da çağrıda bulundu. Twitter hesabından açıklama yapan Levent, her saat ve attığım halde, görüntülü videolar attığım halde öldüğüme inanan bir kitle var. Ciddi ciddi ailemi arıyorlar falan. Facebook ve YouTube yönetimlerinin bu konuyu düşünmesi gerek. Gerçeğe ulaşma, hele bu çağda bu kadar mı? Dedi. Şarkıcı, sözlerini, ha bu arada, ölmedim, yemin edebilirim, ifadeleriyle sonlandırdı. Yasal uyarı, içeriğin kopyalanması yasaktır. İçerik, sadece GC link verilerek kullanılabilir. Bunun dışında kopyalayanlar hakkında kanuni işlem yapılacaktır. Adblock test.